Evet, bugün bunun içinden kamera kaydı. Yani burasından bir kaşık çıkıyormuş. Burasını açmak için. Hemen bakalım. Deniyoruz. Burayı açmak için bir şey lazım. YouTube bıçağı görmesin. YouTube bıçağı görürse çok kötü olabilir.
Bir dakika, bir dakika. Bu benim dün denize attığım ağ değil mi?
Atakan, balıkçılıkta önemli bir kural vardır. Attığın ağ toplayacak. <laughs>
Ya bir de böbürleniyor. Sen daha yüzme bilmiyorsun be.
Yüzme bilmiyor olabilirim ama balıkları ben yakaladım. Ne haber? <laughs>
Aslan Ali be, aslan Ali.
Ne yapacağız? Ali süpersin. Değil mi? Aslan Ali ya. Harikasın. Aa, böyle niye bitkiler taşıyorsun?
Buna can suyu denir Eren. Yeni dikilen bitkiye can suyu vermezsen o bitki büyümez.
Ama sen susuz kaldın. Ben suyu Fehmi abiyle paylaşırım. Ben de.
Evet, çıktı. Bakalım. Kandırıldık. Bak. <laughs> Neymiş? Açacak çıkıyormuş.
Hazinelerin en değerlisi. Ali Bey'in
Bir de bunu böyle saplarsın ya.
Kral Hazretleri bir sürü
Tabii.
Harikasın Ali. Bravo.
Bunu açmak daha rahatlatıcı.
Doysun. Artık karnımız doydu. Adam isteyenler reis.
Tertemiz.